Arkadaşlar merhaba, YouTube Commerce Central kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Amazon Dropshipping'e göz atacağız. Lütfen videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle bizim iki tane iş modelimiz bulunuyor. Bunlardan birisi Amazon FBM, diğeri de Amazon FBA. Bu iki bulunan iş modelinden Amazon FBA, ürünlerin stoklanması, paketlenmesi ve kargolanması Amazon tarafından yapılmaktadır. Siparişleri ve iadeleri müşterilerle iletişimi Amazon yönetiyor. Amazon satış komisyonu artı Fulfillment by Amazon fee, yani Amazon depolama ücreti artı Amazon, nasıl diyeyim size, Amazon'un yaptığı iş modeli komisyonu diyeyim ben size. Aynen böyle daha iyi anlarsınız. Bunların hepsini Amazon tarafından kesilmektedir. Şimdi diğer iş modeline geçersek o da Amazon FBM, yani dropshipping'de daha çok kullanılan iş modeli. Amazon FBM Fulfillment by Merchants, ürünlerin stoklanması ve kargolanması satıcı tarafından yapılır. Yani sorumlu olan taraf sizsiniz. Siparişleri ve iadeleri müşterilerle iletişimi satıcı olarak siz yaparsınız. Yani burada her şeyle aslında siz ilgileniyorsunuz. Burada FBA daha çok online arbitraj, retail arbitraj gibi yöntemlerde kullanılmakta. FBM ise kendi markanızın kargolanması veya dropshipping yapıyorsanız direkt müşteriye göndermede kullanabilirsiniz direkt olarak. Şimdi diğer bir konuya geçersek burada gördüğünüz gibi Amazon iş modellerinde dropshipping konuşuyoruz. Amazon Dropshipping rehberi. Girişimcilik ile yakından ilgileniyorsanız stoksuz satışı da duymuşsunuzdur illaki. Dropshipping girişimleri yüksek getiri sağlayan bir iş modelidir. Dropshipping yapmak için küçük bir sermaye ile stoksuz satış yapmaya başlayabilirsiniz. Yani bu sermayeler minimum 300 veya 400 dolar olabilir. Bu küçük sermayeyi zamanla artırıp siz de hayat kalitenize biraz daha zaman ayırabilirsiniz. Satıcı profilini, yani mağazanızı büyütmek için ise diğer iş modellerine açılmanızı öneriyorum. Burada online arbitraj olabilir, retail arbitraj olabilir. Çünkü dropshipping biraz daha sürdürülebilirlikten artık zamanla çıkmakta olmaktadır. Yani iyi para kazanıyorsunuz ama biliyorsunuz ki suspense riski de var. O yüzden mağazanızı iyi yönetmeyi ve biraz daha diğer iş modellerine yönelmenizi öneriyorum. Şimdi burada uzun bir yazı var. Dropshipping nedir? Amazon Dropshipping nasıl yapılır? Satıcıların sıklıkla tercih ettiği bir pazarlama tekniği olan dropshipping nedir sorusu oldukça merak edilen bir konudur. Büyük avantajlar sunan dropshipping Türkçe olarak stoksuz satış anlamına gelmektedir. Fabrikadan halka satış olarak da bilinir. Yani satıcılar müşterilerin ürününü almasına yardımcı olan bir aracıdır. Yani biz burada aracı pozisyonunda oluyoruz. O ne demek? Ürünler bizde sadece görünüşte listelenip direkt olarak müşteri bizden aldığı zaman bize tedarikçiden alıp direkt olarak müşteriye kargoluyoruz diyebiliriz arkadaşlar.
Burada tabii ki satıcılar müşterilerin ürünü almasına yardımcı olan bir aracıdır. Bu da envanter yönetimini, depolamayı, nakliye masraflarını ve her türlü lojistik süreci ortadan kaldırır. Tüm bu işler satıcılar yerine üretici şirketler tarafından halledilmekte. Yani tedarikçi tarafından halledilmekte. Tabii ki stoksuz satış yapan satıcılar kar hesaplaması, ürün pazarlama, fikir üretme gibi konuları üstlenmelidir. Yani ürünü satın alan müşteriler nakliyede veya üründe herhangi bir sorun yaşarsa bu satışı yapan firmaya ulaşabilir. Bu yüzden dropshipping yapan satıcılar müşteri sorunlarını ilgilenebilmek için süreçlere hakim olmalı. Arkadaşlar bu yüzden siz yani eğer yeni bir girişimciyseniz ben burada danışmanlık almanızı öneriyorum. Cidden böyle süreçler çok var, karşınıza çıkabiliyor. Bu yüzden dropshipping nedir sorusunun yanıtı kısaca bu şekilde açıklanabilir. Eğer küçük bir sermayeniz varsa, dediğim gibi 300-400 dolar gibi sermayeniz varsa ve girişimcilik yapmak istiyorsanız stoksuz satış yöntemini tercih edebilirsiniz. Zamanla kar marjınızı yükseltebilir ve markanızın tanınmasını sağlayabilirsiniz. Yani markanız dediğim burada mağazanızın tanınmasını sağlayabilirsiniz. Stoksuz satıştan kar elde edebilmek için yapmanız gereken tedarikçinin belirlediği fiyattan daha yüksek bir fiyat belirlemek. Yani minimum %10, %20, %30, bazen %40, %50'lere kadar çıkabilmekte olanlar bunlar. Amazon satıcılara dropshipping satış yönteminin avantajlarından faydalanıyor. Yani siz, Amazon diyor ki siz de dropshipping yapabilirsiniz. Ancak bunlar tabii ki güvenilir tedarikçilerle anlaşan ve Amazon satış politikalarına uyuma sözü veren satıcılar. Burası çok önemli. Amazon satış politikalarına uyuma sözü veren satıcılar. Yani diyor ki Amazon benim kurallarım dışına çıkma yoksa suspend ederim diyor. Amazon'da stoksuz satış yapabilirler. Amazon'un üye mağazaları da stoksuz bir şekilde müşterinin satın aldığı ürünleri gönderebilir. Yani diyor ki Amazon siz her türlü aracı olabilirsiniz diyor, sıkıntı yok diyor. Amazon Dropshipping sayesinde siz de stok tutma zahmetinden kurtulabilirsiniz. Yani stoksuz e-ticaret yapabilirsiniz diyor. Bunun için öncelikle Amazon satış hesabı açmak gerekiyor. Hesap açarken ise e-posta, kimlik, kredi kartı varsa şirket, yoksa sıkıntı yok. İletişim ve banka hesap bilgileri gibi bilgiler girilmelidir. Hesabı açtıktan sonra müşteriden sipariş alabilir ve ürün temin edebilirsiniz. Yani arkadaşlar burada demek istiyor ki Amazon sizin dropshipping yapmanıza evet izin veriyor. Herhangi bir yasa dışı bir olay yok veya Amazon'un burada kesinlikle yasakladığı bir şey yok. Ancak Amazon'un satış politikalarına uyma cidden çok önemli bir konu. Örneğin geçerli takip oranı, yani VTR dediğimiz Valid Tracking Rate. Kargoları müşteriler takip edebilmeli. Örneğin geç kargolanma oranı, late shipping rate. Yani bunları arkadaşlar tek tek diğer videolarda açıklayacağım ama şu an burada bahsedeyim. Geç kargolama, kargoları takip edebilme ve sipariş kusur oranı dediğimiz order defect rate, bunlar Amazon'un kesinlikle size olumsuz anlamda yansımamasını istediği konular. Yani müşteri her daim mutlu olmalı, siparişleriniz sorunsuz olmalı. Böylece siz de dropshipping yapabilirsiniz diyor Amazon. Ancak burada üçüncü parti yazılımlara da dikkat etmelisiniz. Hangi yazılım sizi daha rahat ettiriyor? Buna da bakmalısınız. Hangi yazılım daha çok kar ettiriyor? Hangi yazılım daha iyi ürün buluyor? Bunlar cidden dropshipping'de önemli konulardan birisidir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Onun haricinde dediğim gibi Amazon size dropshipping yapmanıza izin veriyor. Bundan yana bir sıkıntı yok. Sadece hesap açarken e-posta, kimlik, kredi kartı ve varsa şirket kesinlikle şart değil ama varsa olabilir. Yani burada bunları karşılamanız gerekiyor ve yaş sınırı mevcut, 18 yaş sınırı gibi bir sınır var. Yani dediğim gibi burada siz dropshipping yapıyorsunuz. Gerekli şartları sağladığınız zaman da mükemmel bir sonuç alıyorsunuz. Ancak sürdürülebilirlik açısından bana sorarsanız Amazon'la çalışmanız sizin için daha iyi olacaktır. Burada belirttiğim iki iş modelinden Amazon FBA sizin için daha yararlı olacaktır. Gördüğünüz gibi ürünlerin stoklanması ve karşılanması Amazon tarafından yapılıyor. Bu da işleri daha çok kolaylaştırıyor. Ve arkadaşlar hani şöyle diyeyim, yazılımla binlerce ürün listeleyip bazen sonuç alamayabiliyorsunuz. Yani bu olan bir şey, yalan söylemeyeyim. Biz danışmanlık veren bir şirket olarak da bunları açıklamak zorundayız. Dürüst olmak zorundayız. Hemen ilk satış alıp kazanacağım diye bir şey yok veya o gördüğünüz zenginlik videoları gibi bir zenginlik yok. Bu iş tamamen zaman isteyen bir iş olmakla beraber sizin emeğinize ve çabanıza bağlı. Bunu kesinlikle söylemem lazım. Ama Amazon FBA'de ise şöyle, siz kar ettiren bir ürün bulduktan sonra geriye kalan tüm süreci Amazon'a bırakıyorsunuz. Otomatik fiyatlandırma sistemi yaparsınız. Otomatikman Buybox takibi de yapabiliyor. Buybox nedir? Bunu bilmeyen için de şöyle söyleyeyim. Bir ürün düşünün. Üründe diğer satıcıları düşünün. Orada ilk siz çıkıyorsunuz. En üstte siz çıkıyorsunuz. Kısaca böyle açıklayayım. Yani ürüne girdiği zaman ilk sizin mağazanızdan ürünü alma şansının %90 artıran bir sistemdir Buybox. Öyle açıklayabilirim. Yani ürünlerin stoklanması, paketlenmesi ve kargolanması Amazon tarafından yapılıyor. Burada daha rahat edeceğinize ben eminim. Dropshipping ise dediğim gibi sürdürülebilirlik açısından şu zamanlar pek sıkıntılı çünkü suspend olayları var. Dikkat etmeniz gerekiyor ve her ne kadar başarılı yönetseniz de bazen suspendler açılmayabiliyor. O yüzden arkadaşlar bence dikkatli olmakta fayda var. Yani tamamen dürüst bir şekilde bunu söyleyebilirim. Online arbitraj ve retail arbitraj sizin için daha risksiz olacaktır ama bunlar da ciddi sermayeler gerektiriyor. O yüzden yani minimum 1000 dolar, 2000 dolar gibi sermayeler gerektiriyor. Eğitim ücretleri de online arbitraj ve retail arbitraj için bizim dışımızda, yani herkesin piyasada fiyatı böyle pahalı. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü emek isteyen bir iş, ürün bulması zahmetli. 7-8 saat zaman ayrılabiliyor bazen ürün bulmaya sadece arkadaşlar. Ve ürün bulma hizmetleri bile cidden çok pahalı. 100 dolardan başlıyor. Yani böyle bir konumda olduğunuz zaman sermayenizin olması gerekiyor. Ama dropshipping öyle değil. Dropshipping tamamen minimum sermayeyle başlayabileceğiniz bir iştir. Yani 300-400 dolarla başlayıp yazılım gideri ve kira giderini çıktıktan sonra siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Ancak dediğim gibi sürdürülebilirlik istiyorsanız FBA yapmanız daha doğru tercih olacaktır. Evet, bugün sizlere dropshipping'in ne olduğunu kısaca anlattım. Bir dahaki videoda daha uzun veya farklı bir iş modelleriyle gelebilirim. Şimdilik görüşmek üzere.